Herkese merhabalar. Ee, Kavram Koleji Firuzköy Kampüsü'nden ben İpek Öğretmen. Ee, bugün sizlerle birlikte e, evde bulunan malzemelerle e, Ebru Sanatı etkinliği yapacağız. E, biraz farklı bir sanat etkinliği olmuş olacak. Öncelikle ben size malzemeleri tanıtacağım. Daha sonrasında birlikte yapım aşamasına geçeceğiz. Bir adet tıraş köpüğüne ihtiyacımız var. Bir tane A dört kağıdına ihtiyacımız var. Ee, ben parmak boyası seçtim ama siz isterseniz e, sulu boya ya da e, guaj boya da kullanabilirsiniz tabii ki de. Evde hangi boyalarınız varsa onları kullanabilirsiniz. Bir adet de kaba ihtiyacım var.
Sick of your stupid ass, and I know you tired of me. Listen, babe. Every time I see you, I get a bad mind. Thinking of someone else. Sick of your stupid ass, and I know you.
Açıkçası ben yaparken çok keyif alarak yaptım ben bu sanat etkinliğini. Umarım siz de beğenerek yaparsınız. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.